Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bu videomda e, uzun süredir çekmeyi düşündüğüm Farmasi'nin B C C ve B B kremini e, bu videoda karşılaştırma olarak, uygulamalı olarak deneyeceğim ve size de yakından göstereceğim. E, aslında bu videoyu ben uzun süredir çekmeyi düşünüyordum ve hatta bu videoyu çekmeyi, çekmem için bayağı istek de gelmişti. E, Farmasi ürünlerini hani yıllardır severek kullanıyorum. Hatta e, Farmasi ürünleriyle ilgili üç tane videom var. E, bir tane işte fondöten, bir tane üç D High Definition Maskara videosunu çekmiştim. Ve Farmasi ürünlerinden oluşan başlangıç paketi videosunu çekmiştim. Ee, hani Farmasi ürünlerini severek kullanıyorum. Şimdi yıllardır severek kullandığım B B ve C C kremini karşılaştırma olarak size göstereceğim. Mutlaka aranızda kullananlar vardır. Bazıları B B kremi daha çok seviyor, bazıları C C kremi daha çok seviyor. Aslında biraz da cilt yapısı ve cilt tipine göre, e, değişiklik gösteriyor bende de. Ee, mesela hani cildim biraz böyle yağlı olduğu zaman B B kremi, biraz daha böyle kuru, solgun olduğu zaman C C kremi elim gidiyor. Bu şekilde birazdan zaten detaylı olarak, e, cildimde hani bir tarafı B B krem, bir tarafında C C kremi sürerek size, e, yakından göstereceğim. Eğer aranızda işte B B ya da C C krem ya da Farmasi ten ürünlerini kullananlar varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bu şekilde yeni çıkan videolarımda görmüş olacaksınız. Şimdi hemen, e, uygulamaya başlıyorum. Evet, şimdi, e, uygulamaya başlıyorum. Şu an yüzümde hiçbir şekilde bir ten makyajı, fondöten, B B krem, kapatıcı hiçbir şey yok. Zaten yüzümdeki kızarıklıkları ve, e, sivilce lekelerini görebiliyorsunuzdur. Zaten bu aralar biraz, e, böyle kızarık, yani cildim biraz daha kızarık. O yüzden hani kapatıcılığını daha iyi görmüş olacaksınız. Şu an yüzümde hiçbir şekilde dediğim gibi ten makyajı yok. Sadece, e, rujum var. Sadece dudağımda ruj var ve göz makyajım var. Onun dışında ten makyajım, e, yok. Şimdi hemen, e, başlıyorum. Şöyle C C kremi sol tarafıma süreceğim. B B kremi de sağ tarafıma süreceğim. Bu şekilde yakından, e, kapatıcılığını, işte parlak mı mat mı bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi hemen saçlarım önüme gelmesin diye şöyle bir tokayla sol tarafıma süreceğim. C C kremden başlayacağım. E, bendeki rengi light to medium, yani açıktan koyuya giden renkleri. İlk başta, e, ilk çıktıklarında bunlar light to medium ve medium to dark vardı. Şimdi dört tane rengi çıktı. Yani şu an eskiden iki tane renk vardı. Şimdi dört tane. Aslında daha iyi oldu. Ben, bendeki dediğim gibi light to medium olan, içinde S P F yirmi beş varmış. S P F yirmi beş güneş koruması var. Kolajen var. B üç vitamini varmış. Vitamin C varmış. Makadamia yağı, yağı varmış. Argan yağı varmış. Gibi gibi. Yani bir sürü besleyici yağın, güneş korumasının olduğu bir C C krem. Ee, hemen başlıyorum. Şöyle ben bir fondöten fırçasına sürüyorum.
Şöyle aldım. Ve şu şekilde, e, aynama bakarak sol tarafıma sürmeye başlıyorum. Rengi bana tam oluyor zaten. B B ve C C kremde light to medium rengi. Eğer benim gibi buğday tenlisiniz, light to medium rengi hem B B hem C C kremde, e, cildinize uyacaktır. Evet arkadaşlar, C C kremi sürdüm. Farmasi'nin C C kremini sol tarafıma bu şekilde sürdüm. Ee, gördüğünüz gibi kapatıcılığı iyi. Yani bu ten makyajımın olmadığı taraf, bu C C kremli taraf. C C krem güzel bir şekilde kapatıyor ve yapısı mat değil. Ama böyle çok ışıl ışıl, işte glow fondötenler gibi böyle cildi çok böyle ışıltılı, parlak gösteren bir yapısı da yok. Ee, biraz böyle hani sağlıklı bir ışıltı veren bir yapısı var. Duruşu var daha doğrusu. Yani C C kremin kapatıcılığı güzel. Kapatıcılığı güzel, dağılımı güzel. Evet, şimdi B B kreme geçiyorum. Ee, bu bendeki yine light to medium olan renk ve bana uyuyor. Ee, bunun içinde de makadamia yağı var. Yine aynı şekilde S P F on beş, e, güneş koruması var. Kolajen var, argan yağı var. E, vitamin B üç var falan filan. C C kremin artısı şöyle söyleyeyim. C C kremde yirmi beş, S P F yirmi beş güneş koruması var ve C vitamini var. O yüzden bence biraz cildi C vitamini olduğu için biraz daha cildi sağlıklı bir ışıltı veriyor. Ve daha böyle parlak, ışıltılı gösteriyor bence C C krem. B B kremde S P F on beş güneş koruması var, daha az. Yine kolajen, argan yağı, işte makadamia yağı falan var. Mesela bunun içinde şey yok, C vitamini yok. Hani, e, biraz daha az yağ var. Bunda daha fazla. Kremimi fırçama sıktım. Şimdi sağ tarafıma Farmasi'nin B B kremini sürüyorum. Görüyorsunuz, e, yüzümdeki kızarıklıkları. Bakalım kapatacak mı? Şöyle tampon şeklinde basarak dağıtmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz kulak kenarıma. Şurada mesela bir sivilcem var. Bunun kokusu sanki daha güzel, böyle daha hoş, çiçeksi kokuyor. Şöyle. Çeneme de sürüyorum. Şöyle yapalım. Birazcık göz altıma da süreceğim eşitlenmesi için. B B ve C C kremi sürdüm. Şimdi şöyle yakından size göstermek istiyorum. Ee, B B krem dediğim gibi biraz daha karma yağlı ciltlere uygun bir, e, B B krem. Çünkü neden? Pudralı bir yapısı var. Mat, daha çok mat bitişli. Cildi donuk göstermiyor. Ama, e, pudralı bir yapısı var. O yüzden, e, hatta yüzümde dağıtırken, yani fondöten fırçası dağıtırken biraz hani C C kreme göre çok akışkan değil. Biraz daha böyle zorlanıyorsunuz pudralı bir yapısı olduğu için.
E, yüzümdeki kızarıklıkları bence güzel bir şekilde kapattı. Ama, e, bana göre C C kremin kapatıcılığı daha iyi. Yani C C krem hem, e, kapatıcılığı daha yüksek, sağlıklı bir ışıltı veriyor cilde. Hani yüzümde sadece C C ve B B krem var, aydınlatıcı falan yok. Ama C C kremi sürdüğümde sanki böyle, e, sağlıklı kendiliğinden bir ışıltı, aydınlık, parlaklık veriyor. Çünkü C C kremin içinde, e, vitamin, yani C vitamini vardı. E, ondan kaynaklandığını düşünüyorum. Bir de proteinli bir içerik vardı. O yüzden belki daha sağlıklı bir ışıltı veriyor cilde. B B kremi, e, çok seviyorum. Hatta ben, e, B B kremi şöyle dürüst olmak gerekirse B B kremi daha çok sık kullanıyorum. E, B B kremi, e, ikinci hatta üçüncü kere aldım. E, C C kremi çok kullanmıyorum. O yüzden hani bugün kullanınca C C kremin de ne kadar güzel olduğunu fark ettim aslında. Hani elim hep B B kreme gidiyor. Ama, e, C C kremin de hani ne kadar güzel olduğunu bu videoda ben de fark etmiş oldum. Bayağıdır kullanmıyordum. Yani C C kremde bayağı böyle güzel, e, sağlıklı bir ışıltısı var, kapatıcılığı güzel. E, B B krem, e, şöyle, e, ben daha karma ciltli olduğum için B B kremi tercih ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Makyajımı tamamladım, allık ve aydınlatıcımı sürdüm, geldim. E, yani şu an baktığımda hani yüzümde B B C C krem, yani farkı hiç belli olmuyor. Sanki ikisi de aynıymış gibi. E, Farmasi ürünlerini maalesef Gratis Watsons gibi marketlerden, mağazalardan alamıyorsunuz. Katalog üzerinden, Farmasi kataloğundan alabiliyorsunuz. Online olarak online katalogdan bakabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Ee, dediğim gibi ikisini de severek, e, kullanıyorum. İster tek başına, özellikle yaz aylarında kullanmak için tek başına kullanabilirsiniz. İkisini de, ya da ben biraz daha yoğun kapatıcılık istiyorum diyorsanız fondötenin altına bir baz olarak da kullanabilirsiniz, isteğe bağlı olarak. E, ben genelde tek başına, e, yani daha artık, e, böyle sağlıklı bir görünümü sevdiğim için ten makyajını tek başına kullanmayı seviyorum. Hem B B hem C C kremi. Dediğim gibi C C kremi daha çok böyle hassas, kuru ve normal ciltlere tavsiye ediyorum. B B kremi de benim gibi normal, karma ciltlere pudralı bir yapısı olduğu için daha çok tavsiye ediyorum. İkisinin de kapatıcılığı var. Ee, ama bence, e, B B kremin daha böyle, e, artırılabilir kapatıcılığı var. C C kremin daha böyle doğal, e, sağlıklı bir görünüm elde etmek için, e, bir yapısı var, e, diyebilirim. Ürünün de içinde paraben, alkol gibi kimyasal içerikler yok. Zaten Farmasi'nin çoğu ten ürününde paraben gibi ürün içerikler yok. İkisinin de güneş koruması var. O yüzden yaz aylarında kullanmak için çok, e, güzel oluyor. E, elimden hiç düşürmüyorum. Özellikle yaz, ilkbahar aylarında.
Dediğim gibi ikisinin de içinde güneş koruması var. İçinde e, argan yağı, makadamia yağı e, gibi, kolajen gibi çok güzel içerikleri var. Tavsiye ederim. Özellikle indirimlerde, kataloglardan bakabilirsiniz. Bu şekilde ikisinin de e, farkını, ikisinin de karşılaştırmasını yapmak istedim. Ama şöyle baktığımda ikisi de bence güzel. B B kremin biraz daha kapatıcılığı yüksek. Onun dışında ikisini de severek kullanıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer böyle bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da daha böyle farklı farmasinin ürünlerini çekmemi istiyorsanız da merak ediyorsanız yorumlarda yazarsanız ben de ona göre değerlendiririm.
Videoyu beğenmişsinizdir.
Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bu şekilde yeni çıkan videolarımı da görmüş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.